Bayanlar baylar, Savaş ve Strateji kanalında Mount & Blade Warband Osmanlı senaryosu modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Kıpçak Hanlığı'nı dirilteceğimiz o gün geldi. Leh Lordlarını avladık. Ordumuzu geliştirdik. Askerlerimiz hazır ve şimdi kuşatmaya başlayacağız. Dur şimdi ondan öncesinde ben bir şu okçuları yukarı alayım. Ayrıca muhafızları ve piyadeleri de şu şekilde yukarı alayım. Tamamdır. Hadi bakalım. Girişelim. Kaleyi kuşat. Duvara saldırmaya hazırlan. 8 saat diyor. İnşallah kimse gelmez dedim. Biri geldi abi. Orduyu değiştir. Orduyu değiştir. Şöyle aşağı al. Şöyle aşağı al. Şöyle. Gel lan. Gel lan. Şöhretim benden önce ilerliyor. Aynen. Aynen. Şöhretim benden önce ilerliyor. Ben hanlığımı kuracakken sen niye bana müdahale ediyorsun? Ben hanlığımı kuracaktım abi. Ben güzelce hanlığımı kuracaktım ya. Bu kadar basitti abi. O kaleyi alacaktım. Hanlığımı kuracaktım. Ama sen geldin ve benim hanlığımı kurmama engel yaşadın. Gebertin lan şunu. Aferin geri zekalı. Önden de geldi. Harika. Geri kalanlar da geliyor. Hücum lan. Taktiği bıraktılar lordlar ölürken. Allah! Kalkanım kırıldı. Normal değil bu. Dur şuradan kalkan alacağım dur. Allah. Lan niye takılmadan aldım? Ne oldu lan az önce? O kadar adamın arasından ben nasıl geçtim abi ya? Atı devirdi at. Doğrayın beyler. Ben oraya tek gitmeyeyim dur.
Bizimkilerden bazıları tek gitmiş. Onlar orada yiyorlar. Atımı devirdiniz. Hayvanlar. Atlar ne istediniz? Ben niye kahramanlık yapıyorum ya? Ben niye tek başıma dalıyorum abi milletin arasında? Zaten adamlar halledecek. Ben niye tek başıma dalıyorum ki? Şimdi ne oldu? Canımı toplamak için beklemem gerekecek. Allah'ım ya. Şimdi öldüğüm için yağmadan da para alamayacağız. Çünkü oyunda öyle bir bug var. Allah'ım yarabbim ya. Şurada kaçan bir tane herif var. Hepsi onun peşinde. Aa, çıkabiliyorsun. Çok güzel. Ne oldu? Elime düştün. Ne oldu? Aptal herif. Hafif süvariden daha mı iyi piyade yapmak? Önce şu an piyade yapmak daha mantıklı. Şunları da subaya terfi ettirelim. Aha dur. Metal eldiven geldi. İyi, bizim adamlarımıza da zırh falan geldi. İyi oldu. Tecrübe de kazanmış oldu adamlarımız. Oh. Ver. Subay ver. Şuradan bir tane hafif süvari ver. Yer kaybolmasın. Muhafız ver. Piyade ver. Askerler atlı olsun. Güzel. Lazerit. Rolf. Konuş. Ekipmanlarını göreyim. Al sana bir kask. Ondan sonra senin zaten kılıcın var. Ayakkabın iyi. Güzel.
Lazaret nasıldı? Lazaret de iyiydi. Güzel. Benim şimdi şey yapmam gerekiyor. Satış yapıp geri gelmem gerekiyor. O sırada canım da toplanır. Hemen şu Perekop'a bir gidip gelelim. Gazikum Kalesi artık kuşatma altında değil. Kim kuşatıyordu ki? Bak adam şey kuşatma Gazikum. Yo, ben Çerkez Kalesi'ni kuşatıyordum. Pazar yerine git. Erzak tüccarı. Al şuraları. Bana biraz daha gıda ver. Tamamdır. Geri dön. Şehirden ayrıl. Sayı üstünlüğü sağlamak için şuradan yoldan giderken gönüllü alalım. Girebildiğim kadar çok adamla gireyim. Herkes yine birbirine giriyor. Falan filan. Şurada bir köy daha var. Allah. Dur. Şurada bir lord gördüm. İçeriğini göremiyorum. Nerede o morlu? Kaleye kaçmasın da. Şöyle önüne geçeyim. Hayır, adamı salmayacağım. İstediğiniz kadar lady'niz bize kızabilir. Hiç umurumda bile değil. Uçakları şey avlıyor. Acemi olanların hepsini kemankeş yap. Bunları da atlı yap. Güzel. Şimdi bir dakika. Kaç dakikası kaldı GeForce'un? Onu hemen diğer bölümün ardına 7 dakika. 7 dakikada içeri girebilir miyiz? Emin değilim ya. 7 dakika kuşatma sürse yapabilirim belki. Emin değilim. Ben şurada bir kayıt alacağım. Olmadı keser birleştiririm çünkü. Farklı kaydet. Kaydet. Ataman Han. Deneme diyelim. Oyuna geri dön. Bir dakika, şu tuşla düzelsin bir. Heh. Hadi bakalım, kuşatmaya giriyorum. Kaleye kuşat. Duvara saldırmaya hazırlan.
Kimse gelecek mi? Şurada bir velet var. Aha. Aa, adamların yerini değiştirmedim. Neyse. Saldırıyı bizzat yönet. Sis var. Üf. Dur şimdi dur. Herkes bir beni izle. Lan dur, herkes beni izlesin. Lan dur. Önüme geçme. Geri zekalılar. Mal mısınız lan? Salın beni he. Herkes şimdi beni izlesin. Allah'ım ya Rabbim ya. Önüme geçiyor. Oluyor arada böyle salaklıklar. Dur şimdi 1 numara piyadeler şuraya. 2 numara okçular. Hemen onun arkasına. Allah. 3 numara. Pardon. 3 numara hücum. 4 numara hücum. 1 numara siz de hücum. İlerleyin, ilerleyin. Şu karşıdan da adam geliyor. 2 numara siz de bu konumda kal. Şöyle gelin. Arkadaşlar orayı çiğner misiniz? Teşekkür ederim. Yeni düşmanlar geliyor. Arkadan sarkanlar var bizden. Lan buradan merdiven varmış ya. Lan nasıl oldu öyle? Allah.
Güzel, aferin. Okçular. Şu konumda kal lan. Gel gel, burada burada. Gebertin hepsini. Karşıdan çok fazla ok geliyor. Allah. Okların odağında kaldık. Bizim adamlarımız nerede? Ben şu an bizim adamlarımızı göremiyorum. Şu içeri bir gireyim de bakacağım. Allah. Kıpçak subayı tarafından bayıltıldı. Bekle. Ne durumdayız? Bayağı biçmişiz. Bizimkiler şu an yukarıya doğru gidiyor. Şuradan gidiyorlar şu an. Ben şuradan arkalarına yılanlayacağım. Tabii ölmezsem eğer. Hayda, buradan atlanmıyor. Ne demek atlanmıyor kardeşim? Buradan buraya atlattırmıyor ya. Ne durumdayız? Subaylar aşağı iniyor. Yeniçeri okçuları avlamaya devam ediyor. Oho, bir dakika kaldı. Dur, geri çekileceğiz. Dur. Dur, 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 tamam. Tap. Aynen, geri çekilmek istiyorum. Devam et. Duvara saldırmaya hazırlandı. Devam et de. Tamamdır, dur şimdi. Farklı kaydet.
Şuraya bir kaydet. Tamamdır. Şimdi GeForce'un süresi bitiyor. Ben bir sonraki parçada birleştireceğim burayı. O şekilde devam edeceğiz. Tamam mı? Hemen geliyorum. Yani sizin için hemen geleceğim ama ben biraz bekleyecek. Hadi görüşürüz. Evet. Geri geldim. Şimdi kuşatmaya devam edeceğiz. Su da şöyle gelip gidiyor ama saldıramaz. Merak etmeyin. O 66 kişi. Biz 90'a yakın kişiyiz. Evet, bitti. Şimdi hemen saldırıyı bizzat yönettiğim. Bir saniye. Herkes beni izlesin. Böyle bekleyin. Önüme geçmeyin. Önüme geçmeyin. Şimdi bir saniye. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Çok dikkat ederim. Canım çok az. Tansiyon bir tarafımda atıyor. Gel şöyle benle. Yaklaşın bana. Yaklaş bana. Tamamdır. Dur şimdi. 1 numara siz şuraya. 2 numara siz de hemen şöyle arkasına geçin. Şimdi ben her an ölebilirim. O yüzden emri vereceğim. 3 numara hücum. 4 numara hücum. Saldırın aslanlarım. Çıkın yukarı. O taraftan gitmeyin mümkünse. Yiyin onları. Yiyin o okçuları. Yeniçeri okçularını mı indiriyorlar? Burada okçu var. Aha vurdu. Aha indirdiler. Çok güzel. Yiyin onları. Yiyin onları. Şu tarafta da düşmanlar var. 4 numara beni izleyin. Ya da izlemeyin. Boş ver. Siz de hücum edin. Dur lan, herkes hücum. 1 numaraya hücum demeyi unuttum. Allah. İndirin onları, indirin. Ben şöyle kuytuya sineyim abi. Çok az canım var çünkü ben ölürsem işler kötüye sarpa şey olabilir. 9 yaralı 12 ölümüz var ama karşı taraf bitmek üzere. Şu an bile karşı taraftan daha kalabalığız. Aşağıdan düşmanlar geliyor. Yeni düşmanlar. Şu karşı kaleden sıkanlar var.
Bir numara falan yeni geliyor. 2 numara. Allah şöyle gel. Neden ben lan? Aynen orada kalan 2 numara. İçeri gir, içeri gir. Gir, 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 gir. Soyutlayın ki. Şuraya bak, kirpiye döndüm. Canıma bak, canıma. Allah'ım. Buraya bak, buraya ok gelmiş. Burası nasıl ok yedi abi? Abi çok fena, çok fena. Şuradan bile ok yiyebilirim. Korkuyorum şu an. Ne durumdayız? Düşmanlar karşıda. Şu an bizimkiler karşıdakileri indiriyor. Şuradan görebiliyor musunuz? Şu an kırmızıların olduğu yerdeler. Yukarıya indiriyorlar. Bizimkileri de indiriyorlar. Evet. Herkes hücum. Aşağıda kimse yok galiba. Bizimkiler aldı. Evet, indiriyorlar. Son adamı da indirecekler. İki adam. Bize yeni takviye geldi. Bitti lan. Kazandık beyler. Kazandık. Kazandık. Şu cesetlere bak. Bitti. Şehidim. Mutlu ol. Aa, yeah. Ben çok efektif oynayamadım ama. Of, 20 ölü verdik. İyi, subaylarımızın çoğu ölmemiş abi. O iyi. Hafif süvari var. Şunu da subay yap. Muhafız var. Yeniçeri okçusu var. Atlı yap. Kemankeş yap. Şimdi kim varsa yanına al abi. Bütün köleler kurtaralım. Hepsi bize lazım. Kaleyi savunmak için. Kim olursa. Eşya havuzuna giriş. Ne kadar kaynak varsa al.
Ha, at geldi. Bizimkilerden birine veririz. Uf. Efendim, Çerkes Kalesi tarafımızdan ele geçirildi. Onu kime vermek istersiniz? Benim olsun. Aynen, benim olacak. Nasıl isterseniz beyim. Tüm ganimetleri kendime alacağım tabii. Şimdi bir dakika. Yeni devlet kuruyoruz arkadaşlar. Kıpçak Hanlığı diriliyor. Evet. Şimdi hiçbir krallığa bağlı olmadan kendine ait topraklara sahipsin. Daha büyük bir otoriteyi tanımlayan efendimizin bir savaş lordu. Bu özgürlüğün tadını çıkar. Ama bil ki toprakların kralları sana nazikçe davranmayacak ve senden kurtulmak için her türlü fırsatı kullanacak. Bir krallığı koruması olmadan hayat çok zor olabilir. Ne seçiyoruz biz şimdi? Ha. Bölgeden bir yurttaşı atayalım. Ataman Han Krallığı değil, hayır. Kıpçak Hanlığı. İşte bu. Yes. Yes be. Birliklerin bir kısmını buraya yerleştir diyeceğiz şimdi. Dur şimdi. Yeniçeri okçuları. Hepsini ver. Muhafızların hepsini ver. Bir saniye lan. Bak, kredi alanlar mı var? Bana mı öyle geldi? Evet. Muhafız var. Yeniçeri okçusu. Kemankeş. Çapulcular. Balkan haydutu. Bulgar haydutu. Fark etmez. Çiftçi paralı avcı oldu. Köylü kadın yandaş kadın oldu falan filan. Şimdi bekle. Yeniçeri okçularım nerede abi? Heh, Yeniçeri okçularım. Hepsini koy. 15 tane Yeniçeri okçusu. Ardı sıra Kapıkulu piyadesi. Kervan muhafızı. Benim muhafızlarım nerede ya? Heh. Şu 5'ini koy. Kapıkulu piyadelerini koy. Sonra 20 tane subay koy. Biz 5'i bize yeter. Kıpçak piyadesi. Biraz da kemankeş koyalım. Çok koydum. Bir tane al. Kıpçak piyadesi. 5 tane de bundan koy.
5 de bundan koy. Kervanbaşı, kemankeş. Tamam. 38 kişi kaldı bize. Geriye kalanları kaleye koyduk. Esirleri de. Yok, esirleri satarım. Lord'un kabul salonuna gidelim. Evet be. Kemankeşler bekliyor kaleyi. Dün dün. Aa, ben kimseyle evlenmedim değil mi? Lady Kelty. Başkan. Oğlum bu lady'ler kim lan? Aa, bunlar kaledeymiş de esir kalmışlar. <laughs> Fidye için ailenle iletişime geç lan. Sen de. Sen de. Sen de. <laughs> Güzel. Bu kaleyi düzenle. Kaleyi düzenle deyince ne oluyor? Ulak karakolu inşa et. Ulak karakolu inşa edelim. Şehirden ayrıl. Kralın iç işlerini değiştirmek istiyor musun? Evet diyelim. Bu ne? Ne çok bağımsız ne de çok merkezileşmiş. Tamam. Kölelik. Bence bunlara hiç dokunmayalım ya. Uf, bitti be. Ama dur şimdi bu herifin gitmesi lazım. Burada biraz bekle. Heh, gitti. Evet be. Evet be. Aldık be. Kurduk be. Ne diyorsunuz? <laughs> Yaptık be. Yaptım yaptım oldu. Aga be, kaç dakika oldu şimdi? Tamam. Bu bölümü burada sonlandıralım abi. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölüme başlayalım. Bu kaleyi aldığımız bölüm olsun abi. İçeride kaç adam var? 60 adam olacak. Çok hızlı bir şekilde adam toplamaya gideceğiz bir sonraki bölüm. Ne kadar adam toplayabilirsek toplayacağız.
İlla Memlük'e gitmeyi düşünmüyorum. Şöyle şuralardan da toplayabilirim. Önüme gelenden toplayacağım yani. Yeter ki adam olsun. Evet, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum millet. Hoşça kalın.